Herkese merhaba. Yapı Kredi Yatırım Araştırma Bölümü tarafından hazırladığımız yeni bir Piyasaların Ritmi yayınıyla yine birlikteyiz. Bu yayını her zaman olduğu gibi sevgili Özgür Karahan'la birlikte gerçekleştireceğiz. Özgür, hoş geldin. Merhaba abi, nasılsın?
Hoş bulduk Hüseyin'cim, sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Şimdi 2024 yılı akmaya devam ediyor. Neredeyse ilk çeyreği tamamlamak üzereyiz. 2024 yılına başlarken yaptığımız yayında seninle birlikte 2022 ve 2023 yılı kadar 2024 yılının kolay geçmeyeceği üzerinde konuşmuştuk. 2004 yılında piyasalara karşı daha açık fikirli olunması gerektiği, dolayısıyla piyasa hareketlerine karşı da taktiksel yaklaşım içerisinde olmanın bu yılın önemli bir konusu olacağından bahsetmiştik. Şimdi 2024 yılına olumlu başlayan piyasalar Şubat ortasına kadar yaklaşık %25'lik Türk lirası bazında bir yukarı hareket gerçekleştirdi. Son dönemde ise bir düzeltme hareketi görüyoruz ki bu düzeltmenin boyutu da yaklaşık %10'lara ulaşmış durumda. Şimdi bu noktada dikkat çeken en önemli konulardan birisi, birinci slaytımızda başlayacak olursak, TL bazlı grafiklerde kısa vadeli trendlerin, Ocak ayında başlayan trendlerin kırıldığını görüyoruz. Şimdi geçtiğimiz hafta aslında piyasa hareketi açısından oldukça önemliydi. Neden? Çünkü Fitch'in not arttırımı geldi. Not arttırımının ardından pazartesi gününe olumlu bir seyirle başlayan piyasaların haftanın 5 işlem günü de değer kaybettiğini gördük. Tabii bu noktada en önemli konulardan birisi Merkez Bankası'nın piyasaların seçim sonrası yapmasının beklediği bazı sıkılaştırma adımlarının öne aldığını gördük. Bunun da piyasalar üzerinde mevduat faizlerinin yükselmesine paralel olarak bir baskı yarattığına şahit olduk. Şimdi bu hafta önemli bir hafta, Merkez Bankaları haftası. Yurt dışı tarafta bu sabah Japonya Merkez Bankası'nın faiz arttırımıyla başladık ki son 10 yıldan sonra ilk defa bir faiz arttırımı geldi. Bu hafta bizim Merkez Bankası'nın toplantısı var Perşembe günü. Yine Fed'in toplantısını göreceğiz. Yani Merkez Bankası toplantıları piyasaları kısa vadede etkileyecek ana unsurun olduğu bir haftadayız. Ve önümüzdeki haftada 31 Mart'ta yerel seçimler yaşanacak. Şimdi piyasanın TL bazlı grafiğine baktığımızda son dönemde yaşanan düzeltmenin önemli destek noktalarına kadar gerilediğini görüyoruz. 8550-8650 bandı bu kapsamda önemli bir destek.
Ve geri çekilme sanki ilk etapta bu nokta üzerinde durup bir yukarı hareket gerçekleştirecek gibi. Ancak burada önemli olan nokta sanki Şubat sonu oluşan bu TL bazındaki tarihi zirvenin altında bir süre piyasanın yatay bazda bir konsolidasyon gerçekleştireceğini düşünüyorum ben açıkçası. Şimdi TL bazındaki bu yapıyı bu şekilde özetledikten sonra ben senin hem TL bazındaki görüşlerini alayım grafik üzerinden, birinci grafik üzerinden. Ardından ikinci grafikle dolar bazındaki görünümle bir onu senden dinlemek isterim Özgürcüğüm.
Tabii ki elimden geleni toparlamaya çalışayım. Şimdi her şeyden önce geçen haftanın önemli teması Fitch'in not arttırımı oldu. Bazı zamanlarda haberin içeriğinden ziyade fiyatların habere verdiği tepki daha önemli olabiliyor.
Hı hı.
Böyle bir habere daha olumlu bir tepki üretmeyi beklerdik.
Hı hı.
Ancak piyasa bunu satış fırsatı olarak kullandı. Hem TL hem dolar bazı grafiklerde o bahsettiğin hani sene başından bu yana o 7200'lerden bu yana içinde bulunduğumuz yükselen trend aşağı kırıldı. Bu Fitch haberiyle de o trendi, kırılan desteği direnç olarak deneyen ve sonra tekrar aşağı savrulan bir yapı gördük.
Hı hı.
Her şeyden önce hani bu piyasadaki bir zayıflığı gösteriyor bence.
Hı hı.
O TL bazı analizde senin vurguladığın bir önceki zirve bölgemiz 8560, 8600'ler diyebiliriz ya da 8500'ler kabaca.
Hı hı.
Bizim artık önemli bir destek hattımız olur. Ve muhtemelen buradan bir yukarı yönlü toparlama çabası görürüz.
Hı hı.
Ancak o hareketin hani daha yukarıda daha güçlü bir toparlanma çabası üretme şansını ben daha düşük görüyorum. Hem piyasa yapısındaki zayıflık hem alternatif piyasalardaki getirilerin, faiz tarafındaki yükselişin ya da merkezin yaptığı sıkılaştırma önlemlerinin bir miktar etkisini göreceğiz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani TL bazı 8500-600'ler önemli bir eşik.
Hı hı.
Hızlı gerilemeden sonra buradan tepki üretiriz. Ancak yukarı yönlü hareketlerde muhtemelen daha sınırlı kalır. 9000 ilk önemli psikolojik eşik diyebiliriz.
Hı hı.
Dolar grafikte de o aşağı yönde kırdığımız ve direnç olarak test ettiğimiz bölge 304 dolar, 300 kabaca.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani muhtemelen onu bir süre aşamayız gibi geliyor. Dediğin gibi iyimser, yatay alanda dalgalanan, konsolide olmaya çalışan bir piyasa ya da daha kötümser bakarsak 260-250 bölgesine doğru geri çekilip daha aşağı seviyelerden destek almayan bir piyasa yapısı bana muhtemel geliyor.
Hı hı. Evet. Şimdi ikinci slaytımızda da görüyoruz. Senin de belirttiğin 304'teki o trende dönme çabasının ardından yaşadığımız satış. 266 ilk önemli yerimiz, bir altta 240 var dolar bazında ama grafiğin altında gördüğümüz daha uzun vadeli yapı bize bu düzeltmenin ardından daha güçlü bir yukarı hareketini beraberinde gelebileceğini gösteriyor açıkçası. Dolayısıyla bu noktada bu tip hareketlerin dolar bazında da TL bazında da orta ve uzun vadeli yapıdaki içerisindeki düzeltme trendleri olarak kalmasını ve ana yükselişin devam etmesini bekliyoruz diye herhalde toparlayabiliriz.
Evet.
Şimdi bu noktada 3. slaytımıza geçelim istersen. Burada BIST'teki yabancı işlemlerini görüyoruz. Şimdi 2024'ün ana konularından birisi de yabancı girişiydi. Çünkü normalleşme politikalarının ardından yabancıların tavrı merak ediliyordu. Şimdi Ocak ayında da bu %25'lik yükselişte yaklaşık 300 milyon dolara yakın yabancı girişinin önemli bir etkisinin olduğunu gördük. Şimdi Şubat itibariyle 106 milyon dolarlık bir çıkış gördük. Mart itibariyle henüz resmi rakamlar açıklanmasa da detaylarda baktığımız piyasa yapısında yabancı satışının devam ettiğini görüyoruz. Şimdi dolayısıyla Merkez Bankası'nın açıkladığı verilere göre de yılbaşından beri 253 milyon dolarlık bir çıkış var. Dolayısıyla bu noktada 2024 için beklediğimiz yabancı ilgisinin henüz oluşmadığını görüyoruz ama bu düzeltmede bunun için bir fırsat olabilir mi sence? Yeniden bir yabancı girişiyle yükselecek bir potansiyel yaratabilir miyiz piyasa olarak?
Olabilir tabii ki. Geçen senenin son 2 ayı 1,5 milyar dolar alış var.
Hı hı.
En azından bu çıkmadı. Ama piyasanın beklediği de o sene başındaki yabancı ilgisi henüz oluşmuş değil.
Hı hı.
Muhtemelen seçim sonrasındaki o normalleşme politikalarının devam edip etmediğini görmek istiyor piyasa. İşte enflasyon faiz ilişkisinin nasıl ilerleyeceğini görmek istiyor.
Hı hı.
Bu bağlamda hani yabancı girişi önemli. Piyasanın yönü açısından da, sektörel dağılımlar açısından da yakından izleyeceğimiz bir gelişme olacak ama şu anda bu tarafın zayıf kaldığını söylemek gerekiyor.
Hı. Biraz da sektörel detaylara girelim. Piyasayı toparlamaya çalıştık hem TL bazında hem dolar bazındaki yapısında. Şimdi dördüncü slaytımızda BIST bankacılık endeksini görüyoruz. Burada bankacılık endeksinin hareketindeki ana konulardan birisi de CDS'in hareketi. Şimdi CDS'de Ocak ayından ve Aralık ayındaki bu geri çekilmenin aslında teknik olarak da önemli dip noktalarına geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla daha aşağı fiyatlamanın biraz daha CDS tarafında zorlaştığı bir dönemdeyiz. Bunun etkilerini de bankacılık sektör endeksinde sağda gördüğünüz Türk lirası grafikte ve aşağıda gördüğünüz dolar bazlı grafikte de bir realizasyon olarak kendisini hissettirdiğini görüyoruz. Tıpkı TL ve dolar bazlı grafiklerde gördüğümüz gibi Bankacılık sektör endeksinin de hem TL hem dolar bazlı grafiklerinde 2024'teki o yükseliş trendlerinin tamamlandığını görüyoruz. Bu da piyasaya bir miktar daha baskı olarak yansıyor. Geldiğimiz seviyeler kısa vadeli bir aşırılık ve tepki bölgeleri olsa da sanki bu düzeltmenin bir süre daha bankacılık sektöründe de devam edebileceğine yönelik sinyaller var gibi. Ne dersin bu konuda?
Evet, az önceki o yabancı ilgisinden bahsederek başlayalım banka endeksine. Hani 2024'e başlarken yabancı ilgisinin devam etmesi, hatta artarak devam etmesi ve bunun önemli adresinin de banka endeksi, Xbank olduğunu düşünüyorduk.
Hı hı.
Bu hani beklediğimiz ölçüde gerçekleşmedi. Bunun sonucu olarak da bankaların mevcut seviyelerde zorlandığını görüyoruz.
Evet.
CDS'lerle oldukça korele bir yapısı var. CDS'lerde de 275 ile 330 pips arasında giden gelen bir sıkışma var. Yani 275'in altına CDS'lerimizi getirecek ekstra bir olumlu habere ihtiyacımız var. Aksi takdirde buralarda birazcık daha zorlanmasını bekleyebiliriz bankaların. Teknik açıdan beni rahatsız eden görüntü, hani yukarı doğru sıkışan kama diye tabir edebileceğimiz ya da diagonal olarak görebileceğimiz yapılar var.
Evet.
Bu yapılarla da trend ve momentum göstergeleri fiyatlarla negatif uyumsuzluk sergiliyor. Bu negatif uyumsuzluklar şüphesiz uzun süre devam edebilir ama trend desteklerinin kırılmasını takiben bu hareketlerin hızlanması beklenebilir.
Hı hı.
O yüzden hani Fitch'in not arttırımıyla ben yoruma başladım. O hareket kırılan trendi denemeye, direnç olarak denemeye yönelik bir hareket olarak gelişti ve eski trendimize hem TL hem dolar bazında da dönmeyi başaramadık.
Hı hı.
Dolayısıyla burada kırılgan bir teknik yapı var gibi geliyor bana. O yüzden bir miktar daha burayı yakından izlemekte fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi bir sonraki slaytımıza bakalım hemen. Sanayide durum ne? 5. slaytla. Şimdi ekranda sol tarafta TL, sağ tarafta dolar bazındaki sanayi endeksinin grafiğini görüyoruz. Şimdi burada 14.800'lerde TL zirvesinde yaşanan geri çekilme, şu aşamada bankacılık sektör endeksi gibi kısa vadeli trendlerde bir kırılma yaşanmasa da burada da daha zayıf bir seyre işaret ediyor sanki. 12.400 aşağıda önemli bir trend desteği. Dolayısıyla 12.400'e doğru sanayi endeksinde de bir geri çekilme olacak gibi gözüküyor. Ve bu geri çekilmede daha uzun vadede şu aşamada trendi bozacak bir riskten ziyade bir düzeltme olarak kalacak gibi gözüküyor. Yine sanayi endeksinin dolar bazındaki grafiğinde de 500'lerden yaşanan geri çekilme muhtemelen bir önceki eski tarihi zirve olan 350-400 dolar bazındaki seviye üzerinde tutunabileceğine yönelik bir işaret var diye anlıyorum ben.
Şimdi bir sonraki slaytta sektörel endeksler demişken bir 2024'te genel sektörel endekslerde durum ne diye bakalım istersen. Burada yine 2024'te bankacılık sektör endeksinin en zayıf performansta olduğunu görüyoruz. Şimdi en üstteki ilk üçte metal eşya, sigorta ve perakende sektörü var. Yine enflasyon ve faizlerdeki yükselişle birlikte sigorta sektörünün ön planda olduğunu görüyoruz. Elektrik yine endeksi olarak holdingle birlikte pozitif bölgede yer alıyor. Şimdi 2024'ün geri kalanında tabloya baktığında bu sektörel performans için ne söylemek istersin, ne eklemek istersin Özgürcüğüm?
Her şeyden önce piyasayı taşıyabilmesi adına ne diyelim, normalleşme süreci ve yabancı ilgisinin gelmesi gerekiyor ve o dipte kalan relatif performans olarak bankaların topa girebilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Negatif tarafta ise bir önceki slaytta hani senin belirttiğin sanayi endeksinin teknik yapısı bundan 10 sene öncesi, hatta 13-14 senedir hisse senedini sanayi tarafı taşıyor.
Evet.
Bankaların zayıf gitmesine rağmen ama hani şu resimde sanayi endeksi de o güçte değil. Dolayısıyla hisse seçmek ve endeks bulmak daha zorlaşıyor. Perakende burada bana hem enflasyon temasını yansıtabilen bir sektör olarak öne çıkıyor.
Hı hı.
Onun dışında işte yabancı ilgisi devam eder mi, gelir mi? Onun için de banka endeksini tekrar izliyoruz, yakından takip ediyoruz diyelim.
Şimdi yurt içini bu şekilde ekleyeceğim bir şey yoksa toparlayalım ve yurt dışına bir göz atalım istersen. 7. slaytımızda global piyasalarda Amerikan endekslerini görüyoruz. S&P, Nasdaq endekslerinin grafikleri var. Şimdi S&P'de 2023'te piyasayı taşıyan büyük teknoloji şirketleri damga vurmuştu. 2024'te yükseliş eğilimi zirve bölgelerinde yorgunluk işaretleri vererek ve olası bir aşağı trende geçiş sinyalleri üreterek devam ediyor ama 2024'te dikkat çeken bir nokta da bu teknoloji şirketleri arasındaki ayrışma. Hani biraz bu konuyu senden açmanı isteyeceğim. Özellikle Nvidia'nın burada 2024 yılına damga vurduğunu görüyoruz. İlk çeyrek bitmek üzereyken genel Amerikan endekslerindeki durumu bir toparlar mısın sana zahmet?
Tabii ki. Yani görebildiğim yapıda 2023'te de endeksi taşıyan bu hani Mega Cap 7, muhteşem 7 dediğimiz hisseydi.
Hı hı.
2024'e girdikçe bu 7 hisse kendi içinde de ayrıştı.
Hı hı.
Tesla özellikle çok erken havlu attı.
Hı hı.
Peşine Apple ve Google bayağı zayıf kaldı ve neredeyse tepede endeksi taşıyan Nvidia ve biraz da Meta kaldı.
Hı hı.
Yani burada birazcık daha yoğunlaşan, kalabalıklaşan bir pozisyonlanma var.
Hı hı.
Dolayısıyla endeksin üstündeki ağırlığı neredeyse orta ölçekli bir ülke endeksi gibi oldu Nvidia'nın. Dolayısıyla bu yoğunlaşma ve pozisyon kalabalığı bir miktar rahatsız ediyor beni. Fiyatlara baktığımızda bütün aslında yurt dışı, içeride de o yukarı doğru sıkışan kama formları var, diagonaller var ve fiyatlarla negatif uyumsuzluk sergiliyor.
Hı hı.
Ama bu uyumsuzluk bugün değil, 2-3 aydır devam eden bir süreç ve 2-3 ay daha devam da edebilir. Ancak o trendler kırıldığı zaman bu hareketler aşağı doğru hızlanacaktır.
Evet.
O yüzden o trendleri izleyeceğiz. Kabaca S&P'de 5000-5050 gibi bunu söyleyebiliriz. Ama hani bu pozisyon yoğunlaşması ve giderek tek bacaklı bir eğilime dönüşen harekete birazcık daha ben şüpheyle bakıyorum. Biraz daha hani kar satışına açık bir yapı olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hani direnç olarak Evet, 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 uzatmaları oynuyor ama yukarıda gidiyor.
Daha çok final izlenimi veriyor gibi. Hı hı.
Çünkü hani Avrupa tarafı önemli bir tema yaratmamasına rağmen Amerika'da sürekli şapkadan bir şey çıkıyor. Yapay zeka. Bu bir süre daha bizimle olacak ve muhtemelen piyasaları taşımaya devam edecek ama bu demek değildir ki piyasa bu süreçte hani %5, %10'a varan düzeltmeler yaşamayacak.
Hı hı. Evet. Düzeltmeler yaşanır.
Hı hı.
Doğru. Teşekkürler Özgür. Şimdi endeksleri bu şekilde toparladık. Bir de alternatif tarafa bir bakalım. Şimdi bir sonraki slaytımızda burada Amerikan 10 yıllıkları ve dolar endekslerinin haftalık grafiğini görüyoruz. Şimdi burada özellikle bu haftaki FED toplantısı, enflasyon ve faizler üzerindeki beklentiler ve Powell'ın yapacağı açıklamalar önemli olacaktır. Şimdi genel yapıya baktığımızda 10 yıllıklarda ve dolar endeksinde son dönemdeki aşağı hareketin hani önemli teknik noktalara ulaştığını ve bu seviye itibariyle trend karşıtı bir hareket yaşanacağını görüyoruz ve bu hareket başladı gibi. Şimdi bu harekete baktığımızda işte 10 yıllıklarda 3.80'den başlayan hareketin yukarı yönlü işte 4.60, 4.80'e kadar bir potansiyel yaratsa bile bu geçtiğimiz yıl 5 seviyeleri tarihi yani önemli zirveler olur ve bu seviye itibariyle faizlerde aşağı yönlü bir eğilim görürüz tezi sanki hala işliyor gibi. Sanki hem Amerika 10 yıllıklarında hem dolar endeksinde yukarı hareketler yaşansa da Bu hareketler trend karşıtı olup bir sonraki adımda yeniden biz faizlerin ve dolar endeksinin aşağı geleceğini göreceğimizi düşünüyorum ben açıkçası. Böyle bir izlenim var. Bu konuda sen ne dersin?
Evet, aynı şeyi düşünüyoruz. Hatta bana kalsa 4.30-4.40'ları bile Amerikan 10 yıllıklar aşamayacaktı.
Hı hı.
105'lerde dolar endeksinde tepe olacak aşağı doğru. Hani hızlı hareketler görecektik.
Hı hı.
Aslında piyasada kısmen bu tarzda fiyatlamaya çalışıyordu ama hani burada şunu atlamamak lazım.
Evet.
Enflasyon dataları hani piyasanın istediği ölçüde rahatlatıcı gelmiyor.
Evet.
Hala o taraf Amerika tarafında sıcak ve bu Fed'i hani faiz indirimlerini öncelikle ötelemesine yol açtı ve indirim sayısını da azaltma beklentisini birlikte getirdi.
Evet. Ki bu fiyatlandı aslında. Yani baktığımızda yıla başlarken 150 baz puanlık indirim şimdi 75'te 3 indirim 2 indirime geldi. İşte Mayıs neredeyse sıfırlanıyor, Haziran ve ötesine kayıyor.
Evet.
Aslında bu dediğin fiyatlamanın yarattığı bir reaksiyon gibi duruyor.
Evet, o yüzden hani ana yapı düzeltici bir yapı bence.
Hı hı.
Yani yukarı doğru hareket belki 4.60'a, belki 80'e çok daha hani kötü datalar görürsek ama ana yapı bir trendten ziyade bana aşağı yönlenecek ki muhtemelen o hisse tarafındaki hani satışlarla birlikte bu şekilde kazanır, gelir ama bir süre daha tahmin ediyorum oradaki o sündüren, biraz zorlayan bir piyasa yapısı oluşacak.
Hı hı.
Dolar endeksinde de 105 bizim için kritik bir eşik ve orada sıkışan da bir üçgen var.
Hı hı.
Hani dalga yapısında aşağılar çok daha gözüküyor ama o üçgen yukarı kırılırsa bir miktar daha piyasayı belki 107'lere doğru, hatta 108-109'lara doğru potansiyel olarak zorlayabilir ama o yapı da hala düzeltici bir yapı.
Hı hı.
Bir trend olmasını beklemiyoruz 10 yıllıklarla beraber.
Hı hı. Hı.
Bu ne yapar? Piyasaya birazcık daha zaman kaybettirir ama sonrasında aşağı yönelecek bir eğilim dikkatimi çekiyor. 101, 101.30'lar aşağı yönde de kritik eşik dolar endeksinde ki oranın altı birazcık daha aşağı potansiyeli tekrar ajandaya sokar diyelim.
Evet. Şimdi alternatif piyasalara bakmışken son slaytımızda altın, bakır ve gümüşe bakalım. Şimdi özellikle altın fiyatlarında 2070'teki tarihi zirvenin aşılmasıyla çok güçlü bir seyir gördük. Dolar endeksi ve Amerikan 10 yıllıklarındaki bu ara yükseliş eğilimi altın fiyatlarında bir realizasyon gündeme getirse de 2024 yılında altın fiyatlarının biz hani gündemde olmaya devam edeceğini ve portföylerde altının taşınması gerektiğini düşünmeye devam ediyoruz. Şimdi altın hareketini yapmışken hemen gümüş ve bakır biraz dikkatimizi çekiyor. Buralarda bir potansiyel oluşum var gibi gözüküyor. Son olarak hani bu değerli metalleri bir toparlamanı isteyeceğim senden.
Tabii ki. Altın Epeydir beklediğimiz 2024 için hareketi son bir ay içinde sert bir şekilde yaptı ve bu hareket gelişirken de hani gerek Amerika faizlerinde gerek de dolar endeksinde öyle ciddi düşüşler yaşanmadı.
Hı hı.
Hatta bunların yukarı yaptığı dönemde de altının oldukça korunaklı kaldığını görüyoruz. Yani bu aşamadan sonra dolar endeksinde ya da Amerikan 10 yıllıklarında yukarı hareketler görürsek az önce vurguladığımız gibi ister istemez bu altındaki hareketi bir miktar baskılar.
Hı hı.
Ama burada da muhtemelen o reel faizlerdeki daralma beklentisi öne sürülecek ve altın ya da kıymetli maden tarafında makul düzeltmelerden sonra o yukarı eğilimlerin devam etme ihtimalini yüksek görüyoruz.
Evet.
Gümüş geride kaldı altına göre özellikle.
Evet.
Hani bu da volatilitesine rağmen önemli bir fırsat alanı yaratıyor. Onu da ciddi şekilde izliyoruz. Son dönemde hani üretim kısıntıları belki etkili oluyor ya da Çin konusunda bir takım gelişmeler var.
Hı.
Bakır tarafında önemli bir kırılma yaşanıyor. Bu hani biz Tradebox için de hisse önerileri yapmaya çalışıyoruz. Hani Amerika tarafındaki bakır üreticileri burada öne çıkabilir. Hani bu da önemli bir tema olarak 2024'te ve ilerleyen aylarda hani dikkat etmemiz gereken bir alan diye düşünüyoruz.
Evet.
Oradaki yukarı hareketinde muhtemelen devam etme ihtimalini yüksek görüyoruz.
Hı. Yani özetle altındaki düzeltmelerin ardından yön yukarı, altında bu düzeltme hareketi yaşanırken özellikle gümüş biraz daha korunaklı kalabilir altına göre ama bakırdaki hareket özellikle potansiyel yükseliş yönünde izlemeye devam ediyoruz diyelim. Hem yurt içini hem yurt dışını toparlamaya çalıştık. Benim ekleyeceğim başka bir şey yok. Süremizin de sonuna geldik. Senden varsa son söyleyeceklerini duymak isterim. Yoksa yavaştan kapatalım.
Herkese sağlıklı, bol, bol kazançlı bir süreç dileyelim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. İyi günler.
Hoşça kalın.